Yapacağız. Ya, e, şunu yapalım. Bir arkadaşımız bir şey dememiş çünkü daha yeni paylaşıyorum. Bakalım.
Komutanım, bu hard diskleri amortisör kullanmış.
Şunu diyelim. Siz bir tane kırmızı falan filan derseniz iki renk falan ben yapabilirim. Şimdi bu hangi renkse o rengi yapacağım. Ya da yapmayacağım. Pembe yapacağım. Şu. Çok güzel değil mi benim? Gökkuşağı açacağım benim şeyimi. Bir tane çiçek kelebek varmış. Çiçek varmış. Kelebek yokmuş. Onu alacağım o zaman. Güle güle.
Demek ki
Şunu yaptıktan sonra. Tamam, şimdi delemekte. Reklama girdi. Görüşürüz arkadaşlar.
komutanım
Ay of.